Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimiz bu yıl yayınlamış olduğumuz kaynak öneri videoların bir yenisi. Biliyorsunuz bu zamana kadar 2020 yılında kaynak öneri videolarımız ortalama yarım milyon izlendi. Çünkü bu kaynakları önerirken hem öğrencilerimizden faydalandık, hem öğretmenlerimizden faydalandık, hem de sponsor olmadan bu kaynakları önerme ilkesini benimsedik. Bu yüzden bu videoda da aynı ilkeleri benimsedik ve derece isteyen 20'ye aşkın öğrencimize sorduk. Bu kaynakları çözmeden YKS'ye girilmez dediğin kaynaklar hangileri? Bu öğrencilerimizin birçoğu hocam bence bunu çözmeliler dedikleri kaynaklarda ortak birleştikleri hangileri ise bunları topladık ve TYT'den, AYT'den 7 adet deneme sınavı karşımıza çıktı. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hem TYT hem AYT genel denemelerini, ayrıca branş deneme kaynak önerilerini öğrencilerimize ayrıca şunu da sormuştuk. Ya bana öyle branş denemeleri söyle ki öğrencilerimiz bunu da çözsünler dedikleriniz hangileri ise onların yayın evinde söyleyin ki bunu da öğrencilerimize bildirelim. O halde şimdi hazırsan başlıyoruz. Öncelikle TYT'nin genel denemelerden bahsedeceğiz. TYT'nin genel denemeleri içerisinde öğrencilerin en çok beğendiği ki gerçekten de benim de öğrenci koçluğu yaptığım öğrencilere çözdürürken olumlu dönüt aldığım kaynaklardan biri. 3, 4, 5 yayınlarına ait olan altılı Tyt deneme seti. Özellikle TYT denemelerinde artık 3, 4, 5 yayınları kendini kanıtlamış diyebilirim. Öğrencilerimiz bu yayın evindeki deneme serilerini aldılar ve gerçekten de memnun kaldılar. Zaten bu altılı Tyt deneme seti birçok öğrencinin haberdar olduğu denemelerden biri. İkinci Tyt deneme önerimiz ise 3D yayınlarına ait olan 5'li Tyt simülasyon denemesi. Danıştığımız öğrencilerin birçoğu hemen hemen aynı şeyi söyledi. Hocam bu deneme seti sadece matematik için olsa bile alınır. Belli ki bu deneme setinde en çok beğendikleri soru tarzları matematiğin olmuş. Üçüncü Tyt denemesi önerimiz ise acil yayınlarına ait olan 12'li deneme seti. İsmini telaffuz etmekte biraz zorlanıyorum ama yine de söylemeye çalışacağım. Rejenerasyon denemeleri. Danıştığımız bu öğrenciler bu deneme sınavı hakkında olumlu şeyler söylediler. Hocam deneme sınavı gerçekten de güzel. Özellikle sayısal derslerdeki sorular, yeni nesil sorular. Öğrenciler bu deneme setini alırken acil yayınlar zaten zor, ben bunu çözemem demesin asla. Kesinlikle görmesi gereken soru kalıpları var dediler. Tabi bu Tyt deneme listesini uzatabildiğimiz kadarıyla uzatabiliriz ama biz dedik ki öz olsun, öğrencilerimizin alabilme imkanına ulaşabileceği bir miktarda olsun. Ve bunun için 3 Tyt kaynak önerisi ile sınırlı tuttuk ama bunun yanında şunu söyledik. Öğrencilerimiz tamam Tyt denemesi çözsünler. Bunun yanında tabii ki problem ve paragraf sorusu da çözmeleri lazım.
Ve bu yüzden şunu söyledik. Öğrenciler hem problem hem de paragraf sorusu çözebilmesi adına Planet Soru Bankası'nı da almalarını tavsiye ediyoruz. Hatta bunu daha önce söylemiştim. Bu kitabın öğrenci koçluğunu, danışmanlığını ben yaptım ve bunun içerisinde 30 günde bu kitabı bitireceğiniz bir program da var. Hatta öğrencilere şunu söyledim. Ya bunu kaynak öneri videolarıma eklemeli miyim? Hocam biz bunu çözdük. Gerçekten de hoşumuza gitti. Neden öğrencilere önermeyesiniz ki? Dediler ve bu yüzden ekledim. Gerçekten de öğretmenlerimiz tarafından çok orijinal sorular da barındırdığı için öneriyoruz. Şimdi gel gelelim AYT deneme önerilerine ama bu önerilerden bahsetmeden önce şöyle bir bilgilendirmede bulunayım. Bu deneme serilerini içerisine eklemek için bir şart var dedik. Bu şart da Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamış olduğu 4 Nisan bildirgesine göre YKS'de, AYT'de yapmış olduğu değişikliğe göre bunu kitaplarını uyarlayan, denemelerini uyarlayan kaynaklar hangileri ise biz onları alacağız dedik. Çünkü bu açıklamadan önce çıkarılan AYT denemeleri biliyorsunuz ki bazı konular sorumlu olmamanıza rağmen içerisinde yer buluyor. Bu yüzden dedik ki yeni olacak kardeş. İlk deneme önerimiz Paraf Yayınlarına ait olan üçlü AYT deneme setidir. Bu deneme setinin diğer setlerden ayırt edici en büyük özelliğini zaten açıklamada söyledik. Bu 4 Nisan bildirisine göre değişikliklerine göre oluşturulmuş Paraf Yayınları'nın daha önce çıkarmış olduğu bir AYT deneme seti daha vardı. Ama küçük bir talihsizliğe denk geldiler. Tam kitaplarını yeni piyasaya sunmuşken bu değişiklik meydana geldi. En güncel haliyle tekrardan bu kitabı çıkardılar. Ve şimdiki güncel haliyle karşımızda duruyor. Zaten piyasada AYT deneme setleri de az. Bu yüzden bu kaynak kitabı da alabilirsiniz derim. İkinci AYT deneme önerimiz ise Yanıt Yayınlarına ait olan yine üçlü bir deneme seti. Bu da 4 Nisan değişikliklerine göre oluşturulmuş ve yeni nesil sorulardan oluşuyor. Aynı zamanda orta ve ileri düzey öğrenci gruplarına hitap ediyor. Üçüncü AYT deneme önerimiz ise orijinal bir matematik yayınlarına ait olan 15'li AYT deneme seti. Bu deneme seti de yeni nesil sorularına göre uyarlanmış, 4 Nisan değişikliğine göre baz alınmış, oluşturulmuş ve orta ileri düzey öğrenci gruplarına hitap eden bir deneme setidir diyebiliriz. TYT ve AYT genel denemelerimiz bu şekildeydi. Peki hocam bu süreçte özellikle siz branş denemesi çözün, branş denemesi çözün diyorsunuz. Bunun hakkında söyleyeceğiniz bir şey yok mu? Tabii ki var. Yine derece isteyen öğrencilere sorduk ki benim de tecrübelerim var bu konuda. Diyorum ki TYT branş denemesi çözecekseniz size iki yayın evi söyleyebilirim. Gerçekten de bu iki yayın evinin branş denemeleri çok iyi öğrenciler arasında tutuluyor. Bunlardan birincisi Çöz Kazan yayınlarına ait olan branş denemeleri, diğeri ise Bilgi Sarmalı yayınlarına ait olan branş denemeleri. AYT branş denemesi olarak da ya da konu fasikülü olarak da önerebileceğim 3 yayın evi var. Bunlardan biri Acil Yayınları, diğeri ise Orbital Yayınları ve son olarak Endemik Yayınlarını şiddetle tavsiye ederim. Daha fazla kaynak öneri videosunun gelmesini istiyorsan lütfen bu videoyu beğen ve arkadaşlarına paylaş. Bunun haricinde kanalıma abone olmadıysan lütfen abone olarak da destek olabilirsin. Şimdilik bir sonraki kaynak öneri videomuzda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.